Yavrum kurban olayım, kadan alayım. Sen ne oluyor bir görünüp bir kayboluyorsun ka? İyi misin?
İyiyim anne. Öğrendiklerimi hazmetmeye çalışıyorum.
Bak bak. Zümrüt yavrum. Bak o yılan bakışlı karı yüzünden sakın kocana ters davranma, arkanı dönme ha.
O nasıl laf anne? Kızın ne günahı var? O da çocuğunun derdinde işte.
Ben de onu diyorum işte. O karının çocuğu olmasa bu konaktan adımını bile atamaz. O kapıdan içeri almazlar vallahi. Sen de yani o çocuk yüzünden karıyı aldın, baş köşeye oturttun.
O ne demek şimdi?
Şu demek kızım, diyorum ki yani... Hani bu mutluluğun formülü neden geçiyor? Bebeden geçiyor değil mi yavrum? Bak Allah'a çok şükür dillere destan bir aşkınız var. Bir de aşkınızın bir meyvesi olsa fena mı olur kızım kız? Bak odanızda yeni gelin odası gibi dayattım döşettim.
Bunu demeye mi geldin anne?
E, bunu demeye geldim, ne var bunda? Ayıp mı, günah mı? Allah'ın katında o senin kocan sayılır kızım ya. Allah Allah, yapın bir bebe işte.
Ne demek Allah katında?
Kızım hani diyorum ki helalin o senin diyorum yavrum ya. Düşünsene şimdi. Kocana diyorsun ki Serhat'a, yüklüyüm bebeğimiz olacak diyorum. Sevincinden dört koşu olur vallahi.
Ama neyse anne tamam kapat bu konuyu. Hem yani öyle ha deyince oluyor mu ki çocuk?
He ne var, olur tabii ki, niye olmasın, sapasağlam insanlarsınız yani.
Ya sapasağlam. Aylarca komada kaldım. Ayağa kalkmam bile mucizeyken. Belki de çocuğum olmayacak, nereden biliyoruz?
Tüh, Allah korusun. Böyle şeyler söyleme bir daha, tamam mı? Allah Allah. Niye olmasın kızım? Öyle bir şey olsa doktor söylerdi ya. Allah Allah yani olur olur olacak olacak merak etme. Sen böyle vesveselerle kafanı sakın karıştırma, tamam mı yavrum? Hadi güzel gözlüm benim. Sen biraz dinlen. Ha dediğimi de unutma sakın ha. Tamam mı canım benim? Hani mutluluğun formülü böyle bir şey işte. Hadi bakalım. Ha. He. Ha. He, he doktor, benim, benim. E, Ülfet Kuloğlu, Zümrüt'ün anası. Ha. He, bak e, sana bir şey diyecektim. Bak benim kızımın bir sıkıntısı var doktor. He. Ya diyor ki ben diyor komaya girdim diyor, şimdi diyor. Benim diyor çocuğum olmazsa ya diyor. Ha. Kurban olayım doktor söyle ya. Yani var mı bir manisi güzel kızımın? Ha?
Bu ne güzel resim oldu ya. Işık kimi çizdi?
Babamı.
Serhat Bey <laughs> gelin bakın. Kimi çizmiş? Sizi çizmiş.
Seni değil, Cihan babamı.
Çok güzel olmuş.
Bu ben, bu da annem.
Hepsi çok güzel olmuş.
Babama götürebilir miyim? Evde buzdolabına asarız.
Aa, buzdolabı mı? Burada çok kocaman bir dolap var biliyor musun? Hem kimse üstüne resim asmadı. Ha? Hadi gel en güzel yerine asalım resmini.
Başka resim de yaparız.
Olur, hadi gel. Gel. Gel kuzum. Geç, geç, geç. As bakalım.
Yıldızlar çok güzel değil mi? Ah, rahatsız mı ettim yoksa? Oturabilir miyim? Zümrüt, ben senden özür dilemek istiyorum. Yani en azından kendi payıma düşen kısım için. Yani çok haklısın. Senden gizlememeliydik. Ama ne olur Serhat'a kızma, olur mu? O sadece senin iyiliğin için sessiz kaldı. Aslında hepimiz öyle.
Yo. Biz aramızda konuştuk. Her şeyi biliyorum.
İnan ben sana çok hak veriyorum. Yani o yüzden aramızda bir yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Ve sana içimi açmak isterim. <laughs> Çocuk olunca insan değişir derlerdi de inanmazdım. Gerçekten öyleymiş. Yani kendini bir kenara koyuyorsun ve sadece onun iyiliğini, onun mutluluğunu düşünüyorsun. Biliyorum sana saçma geliyor şimdi bunlar ama anne olduğunda sen de anlayacaksın. Ya kusura bakma. Ya biliyorum çocuk mahrem konular bunlar ama ya söylemek istediğim şu. İnan benim sizinle ilgili hiçbir derdim yok. Hatta çocuklarınız olsun çok isterim. Işık'ın kardeşleri olmuş derim. Ya düşünsene. Işık'ın kocaman, mutlu, sevgi dolu bir ailede büyümesinden daha güzel bir şey olabilir mi?
Böyle düşünmene çok sevindim. Yani evet çok güzel olurdu.
Ee, tabii bazı kadınlar farklı düşünüyor. Yani çocuğu bir güç olarak görüyorlar. Ama ben öyle değilim. Benim dünyam farklı. Bence çocuk mutluluktan başka bir şey değil.
Haklısın. Öyle tabii.
Ne oldu? İyi misin?
Bir şeyim yok. Ne oldu?
Yüzün bulutlandı. Ben canını sıkacak bir şey mi söyledim? Ah, ah Zümrüt özür dilerim. Ah, sen daha yeni iyileştin. Kendine bile tam gelemedin ve ben sana çocuktan bahsediyorum. Ama bence endişelenme. Yani bir sorun yaşamayacaksındır. Sanmıyorum. Zaten doktorunla konuşmuşsundur. Öyle değil mi?
Kızım. Ha, burada mıydın?
Burada sohbet ediyorduk.
Ne oldu anne?
Kızım kocan deli divane oldu kız. Seni arıyor. Biliyorsun seni göremeyince panik oluyor kız. Her an yanında ol istiyor işte onun için.
Peki anne geliyorum. Müsaadenle.
Hadi bakalım iyi geceler sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.